Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Sağ tarafımda Thermaltake'in piyasaya sürmüş olduğu Tower 300 Snow adındaki kasası bulunuyor. Bak, bu kasayı çok yerde görmüşsünüzdür. Globalde, global paylaşımlarda orada burada görmüşsünüzdür ve beyaz bir sistem toplayacaksanız özellikle böyle ortalamada güzel boyutlarıyla benim çok sevdiğim bir kasa modeli. Ama bu kasada arkadaşlar gerçekten de kutuyu açtığım gibi bir hayal kırıklığıyla karşılaştım. Bunu videonun sonunda konuşacağız. Buradan da Thermaltake'e sesleniyorum. Bildiğiniz kandırdınız lan beni.
Dolandırıldım la.
Allah'tan kasa modeli çok hoş da birazcık telafi ediyor. Ama gelin ilk önce toplamış olduğum bu güzel sisteme bakalım. Arkasından da hepsini konuşacağız zaten. Şimdi bak, bu kasa modeline baktığımız takdirde arkadaşlar Tower 300 olarak geçiyor ve bu kasanın içerisine maksimumda Micro ATX bir anakart sığdırabiliyorsunuz. Daha yüksek boyutlu bir anakart kullanacaksanız da ne yapmanız gerekiyor? Bu kasanın üst modelleri var. Onlara geçmeniz gerekiyor. Ama benim için Micro ATX boyutlar gayet yeterli. Çünkü İçerisinde kullanmış olduğum anakartta bu kasaya beyaz görüntüye inanılmaz uydu. MSI'nin biliyorsunuz kablosuz anakartı var. Project Zero adında. Daha doğrusu anakartın kablo girişleri, soketler arka kısımda bulunuyor. Yani anakartın kendi arkasında bulunuyor ve bu kasada arkadaşlar bu anakartı destekleyebiliyor. Şimdi resmi olarak Thermaltake bu anakarta Project Zero yani kablosuz anakart modellerine destek veriyor diye bir açıklaması bulunmuyor. Yani siz farklı bir soket girişleri arkada bulunan anakart aldığınız takdirde bu kasaya tam uyar mı bilmiyorum. Ama elimde bulunan MSI'nin B650M Project Zero anakartını bu kasaya yerleştirdiğim anda giriş çıkış birimleri, arkada bulunan soketler tamamıyla gözüküyor ve rahat bir şekilde montaj yapabiliyorsunuz. Bu anlamda çok güzel oldu. Resmi bir açıklaması yok Thermaltake'in ama en azından farklı bu tarz özel anakartları destek sağlıyorsa bile Thermaltake'in bunu kendi sitesinde yer vermesi çok güzel olacaktır arkadaşlar. Çünkü yeni furyaya baktığımız takdirde kablosuz anakartlar çok fazla ön plana çıkıyor. Zaten kasa içerisindeki o güzel bütünlüğü de anakartın kablosuz olması sağlıyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Bu anakart arkadaşlar 7600 MHz'in üstünde RAM frekansını destekleyebiliyor ve anakartta belki de bu chipsetten ötürü aslında tabii bunu özel çiplerle birlikte arttırabiliyorsunuz. Farklı şekilde bunu özelleştirebiliyorsunuz ama bu anakartta PCI Express 5.0 desteği bulunmuyor. Kullanmış olduğumuz ekran kartı, kullanmış olduğumuz bileşenler zaten PCI Express 4.0'da tam gücü sağlayacak ama PCI Express 5.0'da böyle bir anakart, böyle gösterişli bir anakartta insan bir PCI Express 5.0 arıyor. Ve baktığımız takdirde iki tane M.2 SSD girişi bulunuyor. Anakartın kendi üzerinde çok büyük bir, üzerinde Project Zero yazan bir soğutma bloğu var. Bu sayede kullanmış olduğum M.2 SSD rahat bir şekilde soğutabiliyor. Ve bütüne geldiğimiz takdirde MOSFET'lerdeki soğutucular, bu arada o soğutucuların altında da unutmayalım 10 artı 2 artı 1 toplamda 13 fazla bir güç beslemesi bulunuyor. Bu da gayet güzel ve yeterli. Yani ben bu anakartla 9950X3D işlemci kullanır mıyım? Valla içim rahat bir şekilde kullanırım ama sistem içerisinde Ryzen 7 9800X3D işlemci kullandım. Çünkü ana noktaya geldiğim takdirde ben bu sistemi arkadaşlar 2K çözünürlükte yüksek performans sağlayabilen bir oyun bilgisayarı olarak kurdum. Çünkü 4K'da bir Monitörüm var mı? Vallahi yok. Uzun zamandır da zaten 2K'dan 4K'ya geçmedim. Onun için 2K'da kendim keyfini çıkartabileceğim ve kendim biliyorsunuz arkadaşlar, beyaz sistemleri ben çok seviyorum. Şöyle baktığım takdirde benim içime mükemmel sinen acayip güzel bir sistem oldu. Ve sistemde 8 çekirdekli Ryzen 7 9800X3D işlemci kullandım. Bunun üzerine çok fazla konuşmaya gerek var mı? Herkes biliyor. Dünya üzerindeki en güçlü oyun işlemcisi ve bu da bir oyuncu sistemi. Tabii render almak isterseniz alamaz mısınız? Alabilirsiniz ama bu işlemcinin ana temelde yaptığı en büyük olay ne? Yüksek oyun performansı. Çok da yüksek bir render performansı versin dediğiniz zaman aslında içerisinde iki tane Ryzen 7 9800X3D işlemci bulunan 9950X3D işlemciyi kullanmanız gerekiyor. Benim için 9800X3D işlemci mükemmel derecede yeterli olacak. Kullanmış olduğum işlemci soğutucuya geldiğim takdirde ise yine burada Thermaltake'in TH360 V2 Ultra X adındaki yine Snow Edition, yani beyaz sisteme uyumlu bir sıvı soğutma kullandım. Burada Thermaltake logosunun ters olduğuna bakmayın. Kendi yazılım üzerinden bunu döndürebiliyorsunuz. Yani yazılımda ekran döndürülebiliyor. Bu bir ekranlı soğutucu ve sistemdeki bütün ısı değerlerini buraya görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz buraya GIF koyabiliyorsunuz, MP4 video koyabiliyorsunuz, AVI video koyabiliyorsunuz, fotoğraf, burayı tamamıyla özelleştirebiliyorsunuz. Bunları biliyorsunuz zaten ve burada 360 mm'lik bir sıvı soğutma bulunuyor. Kasa micro ATX ve kompakt boyutlarına rağmen 420 mm'ye kadar sıvı soğutma destekleyebiliyor ki bence bu mükemmel bir nokta. Çünkü yapmış olduğum oyun testlerinde ısı değerleri çok güzel. Görüyorsunuz. Bak gördünüz. Mükemmel. Ekran kartım da serin çalışıyor, işlemcim de serin çalışıyor. Mükemmel. Değerleri şu anda görüyorsunuz. Ama render almaya kalktığım takdirde, ki bu bir oyuncu sistemi ama ben istersem render de alırım. 9800 3D işlemcinin incelemesinde de söylemiştim. Orada da bir 360'lık bir sıvı soğutma kullanmıştım galiba. Yine bu onda olduğu gibi bunda da, bu işlemci soğutucusunda da 90 dereceleri render'da görüyor. Ama oyun performansına geldiğim takdirde ise mükemmel. Mükemmel çalışıyor. Tamam mı? Ekran kartım da serin çalışıyor. İşlemcin de serin çalışıyor. Unutmamak gerekiyor ki işlemcim bir de dünyanın en güçlü oyun işlemcisi. Ona rağmen oyundaki sıcaklık değerleri mükemmel. Zaten verimlilik anlamında sevdiğimiz bir işlemci. Sıvı soğutmanın gürültüsüne geldiğim takdirde ise gürültüyü duymuyorsunuz neredeyse. Zaten buradaki RGB aydınlatması var. RGB'yi aklınıza ne gelebiliyorsa tamamını özelleştirebiliyorsunuz. MagForce 2 adında pinli bir fan yapısına sahip. Yani fanlar için 3 tane kablo çıkışı yok. Fanlar pinlerle birlikte birbirine entegre hale geliyor ve tek bir kablo üzerinden güç verebiliyorsunuz. Bu da şu anda sizin de gördüğünüz gibi mükemmel temiz bir görüntü sağlayabiliyor. Bak şu kasaya bir bak. Görüntü anlamında mükemmel duruyor gerçekten de. Ve burada 480 x 480'lik bir LCD ekran var. Dediğim gibi bunu tamamıyla özelleştirebiliyorsun. Ve bakıyorum. Ulan harbi çok hoşuma gitti ha. <laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar olur. Çok tatlı bir duruyor.
Çok güzel duruyor gerçekten de. Eskiden şey kafası vardı bende. Yani Ethernet kablosuyla mutlaka sistemleri kullanırdım. Şimdi bu kasanın içerisinde görüyorsunuz bak, anakartın giriş ve çıkışları, Ethernet girişi, o su bu su bak üste bakıyor. Yani dışarıya alacağınız bir çıkış yok. Üste gördün mü? Hatta şuradan parmağımı sokacağım. Bak parmağım çıkacak burada. Gördün mü? Bak hop hop hop. Şimdi buradaki olay ne biliyor musunuz? Kasanın yapısı itibariyle anakartı yan yerleştiriyorsun. Bu sefer giriş çıkış portları kasanın içerisinde yukarıya bakıyor. Thermaltake demiş ki burada bir açıklık bırakıyorum. Hop soktum parmağımı. Buradan kablonu takabiliyorsun. Ki bak ara görselleri görüyorsun, şu anda burada yok. Birçok kabloyu buradan soktuğumu göreceksin ve kötü durmuyor. Ayrıca hoşuma giden bir nokta ise hep ne yapardık? Eskiden Ethernet kablosu, gecikme olmasın, şu su bu su falan mı? Son zamanlarda anakartlardaki Wi-Fi teknolojisi de oldukça gelişmiş noktada arkadaşlar. Yani ben açıkçası Ethernet kablosu olsun şartını aramıyorum ve gerçekten de bayağı bir zamandır da olabildiğince Wi-Fi ile kullanıyorum ve bu anakartta da Wi-Fi 7 yok, belki beklerdik, olması iyi olurdu ama Wi-Fi 7 olmasa bile Wi-Fi 6E desteği bulunuyor ve Bluetooth 5.3'ü de destekleyebiliyor. Gerçekten de internet kullanımı, ping, gecikme, şu bu, ben Ethernet kablosunu bayağı bir zamandır yeni çıkan anakartlardaki Wi-Fi teknolojileriyle aramıyorum ve bunu da seviyorum. Yani kompakt bir yapıda Wi-Fi içinde şu bu benim hoşuma gidiyor ve bütüne baktığımız takdirde tamam burada RAM'ler şu anda RGB duruyor çünkü içindeki sistemi ben sıfırladım, tekrar kuracağım falan, bir başka mevzular var. Onun için burada RAM'ler RGB ama ara görselleri görüyorsun. Beyaz tamamıyla anakart üzerinden de burada RAM'leri sistemle uyumlu hale getirebiliyorsun. Kasa içerisinde üst tarafta iki tane 140 mm'lik fan bulunuyor ve bu fanlar gayet sessiz ama RGB'siz fanlar. RGB arıyor musun? Kafamı bak tekrar soktum. Aramıyorum gerçekten de. Ama başka bir fan gelmiyor. Burada ben bir tane aynalı tarza sahip bir fan yerleştirdim. Bu fan da no name bir fan ve açıkçası fan yapısına baktığımız takdirde o fanın da çok bir etkisi yok arkadaşlar. Ben oraya tamamıyla görsel olarak koydum. Dışarıdan kasa içerisine direkt bir hava akışı sağlayan bir nokta bulunmuyor. Ne yapıyor? Yukarıdaki fanlar dışarıya hava üflüyor. Buradaki fanın çok bir etkisi yok. Görsel olarak koydum. O da içeriye bir hava üflüyor. Daha doğrusu dışarıdan üflemiyor. Power supply'daki bölümden içeriye bir hava üflüyor. Buradaki sıvı soğutma içeriden dışarıya hava üflüyor. Yani içeriye soğuk havayı veren bir yapı yok bu formda. Buradaki form neyi sağlıyor? Dışarıdaki herkes içeriden dışarıya hava verdiği için dışarıdaki havayı vakumlama özelliğine sahip. Zaten yapmış olduğum testlerde de oyun testlerini görüyorsun. Sistem gayet serin bir şekilde çalışabiliyor. Ekran kartına geldiğimiz takdirde baştan şunu söylemek istiyorum. Bak burada bir tane power supply'ımız var. Power supply'ımızın kablosu siyah. Siyah bir power supply kullandım. Beyazını bulamadık ama gözükmüyor zaten. Onun için siyah olmasında bir sakınca yok. Gözüken tek şey neydi? 16 pinlik ekran kartı kablosu siyahtı. Buraya bir tane bak kılıf yerleştirdim. Beyaz kılıf. Daha önce kullanmıştım bunu. Aynı buradaki sıvı soğutmanın kablo kılıfı gibi yine buradaki ekran kartının güç kablosunda bir kılıf yerleştirdim ve mükemmel duruyor. Yani beyaz bir power supply kablosu mu tercih ederdim? Hayır, bunu tercih ederim. Çünkü uğraştım, bunu ben kendim yaptım. Çok daha tatlı ve çok daha benim hoşuma gidiyor. Ve burada MSI'nin 5080 Ventus 3X ekran kartını kullandım ve MSI ve Asus'ta şunu seviyorum. Bu adamların artık Giriş segment ekran kartları bile gürültü anlamında, güç yönetimi anlamında, serinlik anlamında güzel işler çıkartıyor. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. 5080, 5090 gibi ekran kartları, 5070 Ti gibi ekran kartları, yüksek güç tüketen ekran kartları. Bu gibi durumlara çok takılıyorsanız da undervolt işlemi çok fazla işe yarayabilir. Sistemde yapmış olduğum test ve kullanım, ben hiçbir sistemimde undervolt uygulamıyorum. Yine bunda da olduğu gibi kendi kişisel kullanımda da uygulamıyorum. Çünkü serin çalışan parçaları kullanmaya özen gösteriyorum ama aklınızda bulunsun, güç tüketimini çok ciddi şekilde düşürüp performanstan kayıp olmayacak düzeyde undervolt işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunun bir diğer avantajı da güç tüketimi düştüğü için de serinlik çok ciddi şekilde artıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada undervolt işlemi o bu bunlar ekran kartınızı bozmaz. Aslında ekran kartında yapmış olduğunuz overclock işlemleri de bir bakıma ekran kartınızın da bozmaz. Ama bunlar tabii ki de garanti verebileceğimiz şeyler değil. Kişisel deneyimlerimiz. Çünkü her ekran kartının aslında sizin maksimum limite çekebileceğiniz fabrikasyon bir özel ayarı bulunur. Yani aslında üretici de bu adam ileride overclock yaparsa diye maksimumda bir limit belirlemiştir. Zaten onun üzerine çok fazla çıkamazsınız. Abuk sabuk teknik overclocklar yapmazsanız. Ben yazılım overclocklarından bahsediyorum. O da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Çok fazla da açılmayın. RAM'e geldiğimiz zaman ise mükemmel bir RAM kullandım. Bak mükemmel. Hep ne duyuyoruz? CL40, CL30, CL32 gördüğümüz zaman seviniyoruz. Mükemmel. Adı bile yeter. Adı bile yeter. CL geliyor. CL28. Tamam mı? Ele şükür CL20'lere düştük. 6000 MHz'lik 32, 32, 64 GB'lık G-Skill'in Royal Silver RGB RAM'lerini kullandım. Bu RAM'lerin sitesine girdiğimiz takdirde şunu göreceksiniz. Expo, yani kullanmış olduğumuz AMD sisteminde bir Expo desteği olduğu yazmıyor. XMP. Yani ne oluyor? Intel sistemlerle çok uyumlu. Ama şunu biliyoruz ki arkadaşlar, gerçekten de Expo desteği olmayan RAM'ler çok sorun çıkartıyor AMD sistemlerde. Yani sürekli açılma sorunu, sürekli problem, sürekli problem. Onun için siz mutlaka, ben size söylüyorum, ben bir riske girdim. İyi ki de girmişim. Mutlaka üreticinin Expo yazan RAM'ini AMD sistemlerde kullanın. Çünkü gerçekten de bir RAM'de Expo desteği yoksa çok sorun çıkartıyor abi. Çok sorun çıkartıyor. Ne yaptım? CL28'i gördüm. Vazgeçemem. Mükemmel bir değer. Ve şunu da biliyorum. AMD RAM'ler 6000 MHz'de çok stabil çalışıyor. Yani evet, 6000 üstüne çıktığımız zaman AMD'lerde genelde problem yaşıyoruz. Expo desteği varsa genelde problem yaşamıyoruz. Ama 6000 MHz bir AMD sistemi için mükemmel frekans. Bak ben bile böyle bir sistem topladım ve 6000'i geçmedim. Çünkü gerçekten de 6000 MHz AMD'lerde mükemmel stabil çalışıyor. Expo desteğini ben üreticide görmedim. Ne yaptım? Allah'a sığındım. Ey yüce Rabbim dedim. CL28. Ben CL20 görmedim. CL28'e denk geldim. Kullanacağım dedim, tamam mı? Ve gittim. Bütün BIOS güncellememi yaptım, ettim, RAM'lerimi taktım.
Bir kere sorun çıkartmadı. Mükemmel. İşte bu mükemmel çalıştı. Genele geldiğimiz takdirde bugün görüntüsüyle ben zaten beyaz sistem aşığıyım. Mükemmel bir sistem ortaya çıktı. SSD'ye geldiğimiz zamansa burada arkadaşlar Samsung'un 990 Pro 2 TB'lik M.2 SSD'sini kullandım ve bu da zaten PCI Express 4.0 hattında en maksimum değerleri sağlayabilen güzel bir M.2 SSD. Yine bu da çok fazla üzerine ne söyleyebiliriz? Yani sevdiğimiz bir marka. SSD tarafında açıkçası PCI Express 4.0 ve 5.0 kanadında çok geç kaldı bu marka. Yani PCI Express 3.0 kanadında Samsung esti gürledi ama 4.0 ve 5.0'da çok sessiz kaldı. Açıkçası özlediğim bir markaydı. Bunu niye kullandın abi diye sorarsan veya bunu niye kullandın Abdullah kardeşim diye sorarsan verebileceğim tek cevap şu. Markayı özledim. Bayağıdır Samsung SSD'yi ben unutmuştum ve gördüm, dedim bunu kullanacağım. Ve çok da güzel, stabil çalışıyor. Benim ihtiyacımı fazlasıyla karşılayabiliyor. Kasaya geldiğimiz zamansa arkadaşlar, zaten birazcık konuştuk kasa hakkında ama kasaya geldiğimiz zamansa neyin hayal kırıklığına uğradım? Dur. Power'dan bahsedeyim, ondan sonra oraya geçeyim. Burada 1000 wattlık Top Power'ın Thermaltake'in Power Supply'ı bulunuyor. Bu Power Supply'da arkadaşlar 1000 wattlık 80 Plus Gold sertifikalı ve gördüğünüz gibi yeni tip 600 wattlık tek kablo üzerinden ekran kartına 600 watt güç verebilen bir kablo yapısına sahip. Sistemdeki işlemcim oyunlarda 80-90 watt arası bir şeyler. 100 watt'a çıksın. Hadi eyvallah. Ekran kartım 300'lerde dolaştı. Hadi 400'lerde dolaşsın. 400 olsun. Hadi sistem maksimumda 500 watt tüketsin. Power supply'ımız 1000 watt. Onun için burada bu power supply bu sisteme fazla fazla yeterli. 1200 watt'a gerek var mı abi? Yok. Yok yani. Ben bu power iyi bir 850 watt'la ben bu sistemi kurar mıyım? Kurarım. Çok da güzel çalışır. Bazı arkadaşlar şunu ama tabii kablonun 600 watt verdiğine önem gösterin. Çünkü bazı power'larda evet ATX 3.0 ama kablo 150 watt, 300 watt veya 450 watt veriyor. Bu tarz 5080 ve üzeri kullanıyorsanız, hatta bana göre 5070 Ti ve üzeri kullanıyorsanız kablonun tek başına power supply'ın tek bir kablo üzerinden maksimum 600 watt vermesi çok önemli. Böyle bir kablo yapısına sahip 850 wattlık power supply da mükemmel çalışacaktır. Bazı arkadaşlar şunu karıştırıyor. Abi işte üretici diyor ki minimum 750 kullan, minimum 850 kullan. Bunun için demiyorum. Mesela başka farklı ekran kartları. Arkadaşlar onlar üreticinin kendini garantiye almış olduğu, işte adam şunu düşünemiyor. Belki diyor Intel'in 300 watt tüketen işlemcisini kullanıyor. Onlara göre de hesaplıyor. Tamam mı? Bu sistem maksimum 500 wattı geçmeyecek. Yani kendini oyundan bahsediyorum. Yani kendini patlat. Geçmeyecek oğlum. Hani geçmeyecek. Elinde 1000 wattlık power supply var. Yani power supply çoğu zaman sessiz sessiz orada uyuyacak. Onun için bu power supply'da sevdiğiniz bir power supply. Şimdi kasaya geldiğimiz zaman beni ne üzdü? Göstereceğim. Göstereceğim ya.
A few moments later.
Gösteremiyorum. Kasanın kutusunu bulamadım. Bir daha bakacağım.
Evet arkadaşlar, eşek kadar kasanın kutusunu bulamadım. Kutu nerede oğlum? Kutuyu kim aldı lan? Neyse bu var. Bundan yola çıkarak göstereceğim gibi. Hatta size bir görsel çakayım buraya. Tower 300 modelinde benim en çok hoşuma giden şey ne biliyor musunuz? Bu aparattan anlayacaksınız. Zaten görüntüyü koydum buraya. Şöyle bir özelleştirilebilir bir aparatımız var. Ön tarafa koyuyorsun. Bu kasanın şu an gördüğün gibi bütün satış yerlerinde, ulan her yerde, her yerde bu kasa ekranla birlikte sergileniyor. Meğersem ekranı haricen alıyormuşsun. Hatta ekran özelliği ne biliyor musun? Buraya yazmıştım. RGB Plus 2.0 olarak geçiyor. 3.9 inçlik bir LCD ekran. 120 x 480'lik. Yine burada bütün yazılım üzerinden buraya video, GIF koyabiliyorsun. Ve içinden bu aparat çıkıyor. Bu ekranı haricen alıyor musun? Ulan bunu haricen alacaksak bütün satış kanallarında neden bu kasanın sergisi ekranla birlikte? Ben ekran var diye aldım bunu. Bu nasıl bir şey lan? Oğlum kandırdınız beni ha. Bak donanım arşivi olarak ilk defa böyle bir şey kandım bu arada.
Paramı geri istiyorum.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Ekranda kasayla aynı para. Yani bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Bu 8000 liraysa ekranda 7-8 bin lira falan. Baya baya kandırıldım. Baya o kadar moralim bozuldu ki. Ekranım yok lan. Baya ekranım yok yani. Bunu göndermişler bir de. Kutu üzerinde yoktu galiba. Ha, kutu üzeri doğru. Bütün satış yerlerinde gezin bakın. Tower 300 ekranla birlikte sergileniyor. İşte sağa kaydırıyorsun, sonra ekransız versiyonları çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Mesela alttan güzel kasa. İşte üst tarafta Type-C girişi var, Tip A girişi var, ses, mikrofon girişi falan, düğmesi var. Zaten Thermaltake. Adamlar kasa işinde iyiler yani. İyi olmak zorundalar. Rakip çok, rekabet çok. Bayağı sağlam ya. Oyun performansına gelirsek de 9800 3D RTX 5080 yani ebesi nikah gibi oyun performansı var. Ha, görüyorsun sen de. Stalker oyununu açtım. 2K, her şey en yüksek. Zaten buraya bütün özellikleri yazarım. Hayvan gibi oyun performansı var. Allah size daha iyilerini nasip etsin. Hiçbir şeyde gözünüz kalmasın. Keyifle böyle mutlu mutlu oynayın. Ekranım yok. Çok canım sıkıldı ya. Yani kuruyorum ediyorum, her şey okey, bakıyorum. Hep bir buruk ve yarım kalıyorum. Ekranım yok lan. Ben onu o hayalle aldım. Bir de ben bir şey seçerken böyle hep kafamda kurarım. Böyle olacak, böyle yapacağım, orası şöyle olacak, böyle. Ekransız ya. Yakışmadı Thermaltake.
Bu sefer güldürmedi.
Ama güzel oldu yani. Severiz böyle sistem. Ben beyaz sistem seviyorum. Siz sevmezseniz sevmeyin bana.